Nazca çizgileri, Peru'nun güneyindeki Nazca çölünde geniş bir alana yayılan devasa jeogliflerdir. bin dokuz yüz yirmilerde hava fotoğrafçılığı sayesinde keşfedilen bu çizgiler, dikkat çekici şekiller, hayvan figürleri, bitki motifleri ve düz çizgilerden oluşur. Yaklaşık beş yüz kilometre karelik bir alanı kaplayan bu yapılar, devasa ölçüleri nedeniyle yalnızca yukarıdan bakıldığında anlaşılabilir. Nazca çizgileri, dünya üzerindeki en büyük ve en gizemli arkeolojik buluntulardan biridir. Peki bu çizgiler ne amaçla yapıldı? Kim tarafından yapıldı? Ve uzaylılar ile bir ilişkileri var mı? Nazca çizgileri, milattan önce beş yüz ile milattan sonra beş yüz yılları arasında Nazca kültürü tarafından yapıldığı düşünülen jeogliflerdir. Çizgilerin yaratıcılarının kurak çöl bölgesinde yaşayan Nazca halkı olduğu yapılan arkeolojik çalışmalar ve buluntularla desteklenmektedir. Nazca halkı tarım toplumu olarak bilinir ve sulama sistemleri kurarak çölün sert iklim koşullarına karşı yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Ancak çizgilerin yapılma süreci ve amacı hala tartışma konusudur. Çizgilerin bu denli geniş bir yayılması ve yalnızca yukarıdan tam anlamıyla görülebilmesi, onların nasıl yapıldığı ve ne amaçla kullanıldığı konusunda çeşitli teorilerin ortaya atılmasına yol açmıştır. Nazca çizgileri, yüzeydeki koyu renkli taşlar ve toprağın dikkatli bir şekilde kazınarak altındaki açık renkli toprak tabakasının ortaya çıkarılması ile oluşturulmuştur. Çölün kuru, rüzgarsız iklimi bu çizgilerin binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmasını sağlamıştır. Yüzeyde yapılan araştırmalarda, Nazca halkının bu çizgileri yaparken basit aletler ve teknikler kullandığı, düz çizgilerin oluşturulması için kazıklar ve ipler yardımıyla doğru yönlerin belirlendiği anlaşılmıştır. Bazı araştırmacılar, Nazca halkının astronomi bilgisi olduğunu ve çizgilerin yapımında yıldızların ya da gökyüzündeki cisimlerin konumlarından faydalandığını öne sürmektedir. Bununla birlikte, bu çizgilerin sadece sanatsal bir ifade mi olduğu, dini bir amaç mı taşıdığı ya da toplumsal ritüellerle mi ilgili olduğu hala tam olarak aydınlatılamamıştır. Nazca çizgileri üzerine yapılan araştırmaların ilk dönemlerinde en çok ilgi çeken açıklamalardan biri, bu devasa jeogliflerin bir tür astronomik takvim olduğu fikridir. Bu teori, çizgilerin ve figürlerin Nazca halkı tarafından gökyüzündeki cisimlerin hareketlerini izlemek ve belirli astronomik olayları takip etmek amacıyla yapıldığına dayanmaktadır. Ancak bu teori, yıllar içinde tartışmalı hale gelmiş ve çeşitli bulgularla çelişse de, çizgilerin anlamı üzerine yapılan çalışmalarda önemli bir yer tutmaya devam etmiştir.
Astronomik takvim teorisine göre, Nazca çizgilerinin bazıları gündönümü, ekinokslar ve diğer önemli astronomik olaylarla hizalanmıştır. Gündönümleri, güneşin gökyüzündeki en yüksek veya en alçak noktaya ulaştığı zamanlar olup, tarım toplumları için büyük önem taşır. Örneğin, ekinlerin dikilmesi veya hasat zamanı, güneşin hareketine göre belirlenebilirdi. Bu teoriye göre, bazı uzun düz çizgiler gün doğumu ve gün batımı yönleriyle örtüşmekte ve belirli dönemlerdeki gökyüzü olaylarını işaret etmektedir. Bir diğer teori, bu çizgilerin Nazca halkının dini törenler sırasında yürüdüğü kutsal yollar olduğunu öne sürmektedir. Özellikle düz çizgilerin bu ritüellerde kullanılan yollar olduğunu öne sürer. Nazca çölündeki bazı uzun düz çizgiler, kilometrelerce uzanır ve herhangi bir belirgin bitiş noktasına ulaşmaz. Bu çizgiler, toplu halde yürüyüşlerin yapıldığı kutsal yollar olabilir. Nazca halkı, bu çizgiler boyunca belirli ritüeller gerçekleştirmiş ve tanrılara adaklar sunmuş olabilir. Çizgilerin yapıldığı alanların geniş ve ulaşılması zor yerlerde bulunması, bunların toplu ibadet ve tören alanları olduğuna dair ipuçları sunar. Bazı arkeologlar, çizgilerin Nazca halkının dini festivallerinde kullanıldığını düşünmektedir. Bu festivallerde insanlar, belirli bir figür ya da çizgi üzerinde yürüyerek, tanrılardan yağmur, verimli hasat veya başka iyilikler dilemek için adaklar sunmuş olabilirler. Nazca çizgileri hakkında en popüler ve ilgi çeken teorilerden biri de uzaylı teorisidir. Bu teoriye göre Nazca çizgileri insan yapımı olmayıp dünya dışı varlıklar tarafından oluşturulmuş olabilir ya da bu varlıklar çizgilerin yapılmasına rehberlik etmiş olabilir. Bu fikir, çizgilerin devasa boyutları ve yalnızca havadan görülebilecek detaylı desenler içermesi gibi özelliklerden kaynaklanır. Teoriyi savunanlar, Nazca çizgilerinin o dönemin teknolojik imkanlarıyla yapılmasının imkansız olduğunu ve antik Nazca uygarlığının bu kadar büyük yapılar yapabilecek bilgiye sahip olmadığını öne sürerler. İsviçreli yazar Däniken, dünya genelindeki birçok antik yapının, piramitlerden Stonehenge'e kadar uzanan birçok yapının, dünya dışı varlıkların etkisiyle inşa edildiğini savunan bir bakış açısı sundu. Nazca çizgileri de bu kapsamda değerlendirildi. Ona göre, çizgilerin sadece havadan görülebilmesi, çizimlerin uzaylılar tarafından ya da uzaydan yapılması gerektiğini gösteriyordu. Bu varlıkların, antik Nazca halkına teknolojik veya mühendislik bilgileri sağladığı ya da bizzat bu desenleri oluşturduğu iddia edildi. Uzaylı teorisi popüler kültürde büyük ilgi görse de, bilim dünyası bu teoriye büyük ölçüde şüpheyle yaklaşmaktadır. Arkeologlar ve bilim insanları, Nazca çizgilerinin dünya dışı varlıklar tarafından yapıldığına dair herhangi bir somut kanıt bulunmadığını ve bu tür iddiaların daha çok spekülasyon ve popüler efsaneler üzerine kurulduğunu belirtirler. Bir başka teori sanat ve ifade aracı teorisi, Nazca çizgilerinin bir sanat eseri olarak antik Nazca halkının estetik ve kültürel değerlerini yansıttığını savunur.
Bu teoriye göre çizgiler yalnızca pratik veya dini işlevler taşımaktan ziyade, o dönemde yaşayan insanların sanatsal yaratıcılığının bir ürünü olarak değerlendirilmelidir. Sanat ve ifade aracı teorisine göre, bu figürler Nazca halkının dünyaya bakışını ve sanatsal geleneklerini yansıtıyor olabilir. Teori, Nazca halkının bu çizgileri yaratırken estetik kaygılar taşıdığını ve büyük bir kolektif sanat eseri meydana getirdiğini öne sürer. Nazca çizgilerinde görülen figürler, Nazca toplumunun semboller ve desenler aracılığıyla kültürel ifadelerini yansıttığını gösterir. Bu çizimler, yalnızca güzellik ya da estetik amaçlı değil, aynı zamanda doğaya ve evrene dair anlayışlarını ifade etme aracı olarak da görülebilir. Bu devasa eserlerin yaratılması, büyük bir topluluk çalışmasını gerektirmiştir. Sanat ve ifade aracı teorisine göre, çizgilerin yapımı sırasında toplumda güçlü bir işbirliği ve ortak bir sanatsal bilinç oluşmuş olabilir. Toplumun ortak değerleri ve inançları, bu devasa sanat projesinde hayat bulmuş. Nazca bölgesi, aşırı kurak bir çöl iklimine sahip olduğu için su, yaşamın devamı açısından hayati öneme sahiptir. Bu teoriye göre, çizgiler Nazca halkının suya duyduğu büyük ihtiyacı ve su tanrılarına bağlı inançlarını yansıtır. Arkeologlar, çizgilerin yapıldığı bölgede bulunan bazı kalıntılar, sunak alanları ve adakların bu teoriyi desteklediğini öne sürer. Su ile bağlantılı adaklar, özellikle çizgilerin yer aldığı alanlarda su kaynaklarına yakın yerlerde yapılmış olabilir. Nazca çizgilerinin bir kısmı yeraltı su yollarına veya eski su yollarına yakın bölgelerde yer almakta, bu da çizgilerin tarımsal faaliyetler ve su arayışı ile ilişkilendirildiğini göstermektedir. Sonuç olarak, Nazca çizgileri, antik dünyanın karmaşık yapısını ve insanın doğa ile olan ilişkisini anlamamıza yardımcı olan önemli bir araştırma alanıdır. Çizgilerin kökenleri ve işlevleri üzerine yapılan araştırmalar, hem tarihsel hem de kültürel açıdan zengin bir anlayış sunmakta ve bu eşsiz mirasın korunması ve anlaşılması adına önem taşımaktadır. Gelecek nesillerin bu gizemli yapıtları keşfetmeye ve anlamaya devam etmesi, insanlığın kültürel mirasını zenginleştiren bir yolculuk olacaktır.